Ay mübarek ne ya la. La yeğenim, dün gece bir rüya gördüm.
Hayırdır la dayı?
La böyle bir şey yok ya. Bu korona bitmiş. Tavuk gribi diye bir şey çıkmış.
Yapma ya.
Valla hepimiz tavuk olmuşuz. Hasta olsak yine iyi.
Ne diyorsun sen?
Valla çayırda otlayık böyle pancar patak. Ne var ne yok işte yiyik böyle mutlu mesut. Ondan sonra böyle bir patırtı koptu. Sırtımda şöyle bir ağırlık hissettim.
Hani?
Ha abi böyle arkama bir baktım, horoz.
Yapma ya.
La, <laughs> sıkıntı var la dedim. Oğlum bu rüya dedim la, in aşağı dedim. Ben dedim erkeğim dedim. Yok diyor ba. Bu işler öyle olmuyor diyor ba. Öyle de böyle de şah.
Ano.
Arkadaş indi bu sirkelini. Sen daha dur dedi ya. Bu ne dedi ki? Lan ne oldu dedim. Sen daha dedi yumurtlayacaksın dedi ba. Lan deli misin sen dedim.
Yapma ya.
Hala öyle iş olur mu dedim ya anam. Ondan sonra bir gurultu kanımda. Bir patırtı içeride. Anam pıt yumurta.
Ne diyorsun?
Vallahi la işe bak la sen. Horoz yine arkada gülüyor. Aha, bu daha bir şey değildi. La daha ne olacak yumurtladık da. Bu dedi bir şey değil ya, sen daha iki yapacaksın, üç yapacaksın. Üç yapmazsan değil seni değil kesecekler değil.
Ano.
Ne diyorsun sen dedim ya, işe bak la sen. Neyse abi biz şimdi üçü yapacağız. Kesme bıçak boğaza dayanacak yoksa. Ihın Allah ıhın, ıhın Allah ıhın, ıhın Allah ıhın gelmiyor la. Ondan sonra abi böyle sabahına ingem beni uyandı diyelim. Az da sinirli. Kalk kalk dedi ba. Ne oldu kız dedim. Altın sıçmışın ne herif dedi ba.
Ano.
Biz yumurta çıkacak diye ıhın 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 ıhın. Lanet olsun lan.